Hadi gelin biraz da aileye düşen görevleri konuşalım. Hep bir aşma, gelişme, aşkınlık arzusunun peşine takılıp gitmek yerine bence ailelerin yapabileceği güzel yönlendirmelerden bir tanesi de şu. Çocuk ikna etmeye çalıştığında bakım verenini, yani aslında tam da yetişememiş oluyor. Özgüvenli, dimdik ayakta durabilen, bu da çocuğun içsel ihtiyacını gösterir. Bunları değerlendirerek çocuğun neden hayır diyemediğine, hakkını savunamadığına dair önemli ipuçları edinebiliriz.
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.
Çocuk kendisini nasıl tanıyacak, nasıl anlayacak, neye evet neye hayır diyebileceğini, kendi sınırlarını ya da kendi fark etmezlerini tabii ki geri bildirimlerle. İşte burada aileye büyük bir rol düşüyor. Hatta çocuğun çevresindeki herkese büyük roller düşüyor. Çocuğa kendi davranışları, duyguları ile ilgili, fikirleri ile ilgili geri bildirimler verilirse eğer çocuk kendini tanıma fırsatı bulabilir. Şu durumlar seni heyecanlandırıyor galiba. Çok dikkatli bir dinleyicisin. Kuş seslerini de seviyorsun galiba, doğadaki sesleri falan. Fark ediyorum seni, hemen daha suskunlaşıyorsun, daha dinlemeye geçiyorsun. Geçen gün de böyle bir seçim yapma şansımız doğmuştu ama sen orada da çekimser kalmıştın. Hatırlıyor musun bunu? Dışarıda yemek yiyeceğimiz zaman sen genellikle böyle şeyleri tercih ediyorsun. Böyle şeyleri daha çok seviyorsun sen. Ne kadar güzel bir fikir verdin ya. Ne kadar yaratıcı birisin sen. Böyle durumlarda hemen çözümler üretebiliyorsun. Hemen farklı bir bakış açısı ekleyebiliyorsun. Çok güzel. Seni tebrik ederim. Gibi geri bildirimlerle çocuğun kendisini tanımasını, kendi üretimini değerlendirmesini destekleyebilirsiniz. Hadi gelin biraz da aileye düşen görevleri konuşalım. Çocukta özgüven, ailenin rolü ve sınır koyma videolarını burada size hatırlatmakta fayda görüyorum. O videolara göz atmadıysanız lütfen izleyin. Bu iki konuyu o videolarda derinlemesine ele alıyorum. Çocuk hayır diyemiyorsa ailede hayır diyemeyen birisi olabilir. Ya da hayırları hızlı bir şekilde evete dönüşen biri veya birileri söz konusu olabilir. Çocuk zaten ailenin içerisinde kendi sınırlarıyla karşılaşmamıştır. Böylece başkasına da kendi sınırlarını göstermeye ihtiyacı duymaz. Eğer bakım veren hiç hayır demiyorsa o zaman zaten çocuk bakım vereni yönetmeye de başlar. Çünkü sınırlarını bu şekilde anlamaya çalışır. Hep bir aşma, gelişme, aşkınlık, kendi sınırını tanıma ve genişletme girişimleri zaten her bireyde içsel olarak vardır. Ailenin içinde hayır demeye izin vermeyen bakım verenler de olabilir. Bu durumda da çocuk kimin karşısında olursa olsun hayır dememesi gerektiği kanısına kapılabilir. Hayırları kabul edilmeyen, Topluma karışmadan daha ailenin içerisinde, yani hani toplumun en küçük yapı taşı diyoruz ya aile için, işte o aile dinamikleri içerisinde çocuğun da bir sınırı yoksa, hayır dediğinde bu hayır kabul edilmiyorsa veya yetişkinler tarafından bu hayırlar saygısızlık olarak kabul ediliyorsa çocuk buradan ancak suçlulukla çıkar. Hayır demenin kendisini haksız bir pozisyona getirdiğini ve hayır dediği zaman suçluluk hissetmesi gerektiğini cebe atar ve devam eder. Benim kadro bu diye algılar, bol bol fedakarlık yapar, fedakar bir kişilik yapısı geliştirir. Ondan sonra da fedakarlıklar beklentileri doğurur, beklentiler asla karşılanamaz ve ben sizin için saçımı süpürge ettim ama ben de burada ona gelmiştim, o oyunu oynamıştık, ben de ona doğum gününde şu hediyeyi almıştım, neden o bana almadı gibi bu sefer öfkeler ister istemez doğabilir. Tabii ki fedakarlık derken özverili olmaktan bahsetmiyoruz. Uyumlanmaktan bahsetmiyoruz. Kendini yok sayma pahasına ötekini var etme, ötekini yüceltme halinden bahsediyoruz. Saçını süpürge etme. Aile çocuğa nasıl hayır diyebilir? Öncelikle şuna bir bakmak lazım. Bu gerçekten bir hayır mı? Yoksa şu anda bunu yapmasını ben mi istemiyorum? Eğer bakım veren istemiyorsa o zaman bakım verenin de burada bencilce davranmaması gerekir. Yoksa buradan nereye gideriz? Ben istedim, hayır diyorum. Hayır, yani yapmam, canım istemiyor gibi durumlara varabiliriz. Ama eğer ailenin hayır dediği şey evrensel bir doğruysa, zaten topluma çocuğun uyumlanabilmesi için gereken bir hayırsa, o zaman bunu çocuğa açıklamak, çocukla empati kurarak bu süreci sürdürmek, çocuğun oradaki hayal kırıklığını, hüznünü, hatta belki hüsranını giderebilmesi için, yatıştırabilmesi, başka bir duyguya dönüştürebilmesi için arzusunun peşine takılıp gitmek yerine hani o nefsini körlemek, nefsini idare etmek gibi kavramlar var ya, işte öyle bir tarafa doğru yönelir. Mesela yemekten önce şeker istedi. Anlıyoruz ki acıktı. Maalesef sana yemekten önce şeker veremem ama istersen çorbanı önden servis edebilirim. Şekeri de en son yemekten sonra gibi bir yaklaşımla biraz daha orta yolu bulmaya çalışarak hayır denebilir. Hayırlarda tabii ki net olmak önemli çocuğa karşı ama şartların olgunlaşmasıyla ilgili süreçlerden de çocukları haberdar edebilirsiniz. Yağmur yağarken parka gitmek isteyen bir çocuğa, of maalesef şu anda park çok ıslaktır biliyor musun? Yağmurluğumuzu giysek bile parkta kayamayız şu anda. Çünkü her şey çok ıslak ya da sallanamayız biliyor musun? Denebilir. Başka bir gün çocuk istediğinde de parka gitmek yasak mı? Parka gidemeyiz değil mi? Diye sorduğunda havaya bir bakalım, hava kapalı ama yağış yok. Şemsiyelerimizi alıp çıkalım. Parktayken eğer yağmur yağarsa şemsiyemizi açar geriye döneriz. Neden olmasın? Gibi iletişimlerle şartların olgunlaşmasını değerlendirme kısmını da çocuğa yavaş yavaş öğretebilirsiniz. Bu durumda şöyle oluyor. Çocuklar önce parka gidelim mi Diye gelirken bu şartları kendileri değerlendirip daha sonra böyle böyle olduğu için parka şimdi gidemeyiz değil mi? Ya da yağmur yağmıyor, hava da güneşli, parka gidebiliriz değil mi? Diye aslında kısmen karar vermiş ve onay alma kısmına gelmiş şekilde sizinle iletişime geçerler. Tabii işin içerisine başka şartlar da girebilir. Yemek saati, ocakta yemek var, bir rapor yazmam gerekiyor, kardeşin uyuyor gibi şeyler de söz konusu olabilir. Bu sefer değerlendirmelerin içine onları da katmayı öğrenir ama artık kendi kararları da oluşmaya başlar. Bence ailelerin yapabileceği güzel yönlendirmelerden bir tanesi de şu: çocuklar hayırı duyduklarında illaki o duvarla karşılaşmak istemedikleri için şöyle bir yoklarlar. Acaba ben bunu esnetebilecek miyim diye illaki bir denemeleri olur. Çünkü kendi arzularını durdurmak onlar için biraz daha güç olandır. Haz odaklılardır ve istiyordur. Hayırı duymak ona sevilmediğini, ilgilenilmediğini falan bile düşündürebilir. Çocuk ikna etmeye çalıştığında bakım verenini, anladım gerçekten çok istiyorsun, beni de ikna etmeye çalışıyorsun ama maalesef bu benim de değiştirebileceğim bir şey değil. Sen istersen birazcık bu isteğini ertelemeye odaklan. Nasıl olur acaba böyle bir şey diyerek biraz daha arzusunu başka birinin doyurmasına dikkat ederken aslında kendi arzusuna ve onu yönlendirmeye, ertelemeye, belki başka bir şeye dönüştürmeye odaklanabilir. Tabii çocuğun kendi sınırlarını anlayabilmesi için, kendi evet hayır fark etmezlerini oluşturabilmesi için, kendi öz değerlemesini yapabilmesi için karşılaştığı sosyal duygusal problemleri ailenin çözmemesi, sadece çocuk çözerken ona yardım etmesi gerekir. Bir anaokuluna danışmanlık yaparken bir çocuk diğerinin yanağını sıktı ve maalesef morarmış diye baba ertesi gün çocukların uyku saatinde herkesi atlatıp gizlice uyku odasına girip diğer çocuğun yanağını morartmıştı. Bakar mısınız ne kadar acı bir durum. Kuvvetle muhtemel ruhsal bir problem zaten. Şimdi o çocuk kendini nasıl savunsun? Zaten ailenin içerisinde bu kadar hin davranışları olan birisi varsa illaki çocuğa karşı hin olmasına gerek yok ya da eşine karşı hin olmasına gerek yok. Bir başkasına hinlikle bakışta da aslında çocuk dışarıdakileri birer kaygı pompalayan tehdit malzemesi olarak da algılayabilir. Ama kendisi bunların karşısında küçücük hisseder çünkü sürekli olarak koruyucu bir tavır içerisinde büyümüştür, yetişmiştir. Yani aslında tam da yetişememiş oluyor. O tehditler karşısında kendini koruyabileceğine dair bir inancı ve hatta en ufak bir fikri bile yoktur. O çocuğun yanağı sıkılıp morartılabilir diğeri tarafından. Anladığınız üzere tüm bunları yaparak çocuğunuzun hayır demesini, kendisini korumasını, kendi öz değerlemesini daha aşağı bir yere çekiyor olabilirsiniz. Ama biliyorum ki her bakım veren en hassası olan çocuğunun özgüvenli Dimdik ayakta durabilen, şu hayatta tuttuğunu koparabilen, ne istediğini bilen, hedeflerine yürüyebilen, kendinden haberdar bir birey olmasını ister. Peki çocuk sizden bir konuda izin aldığında ya da size bir şeyi danıştığında hemen hızlı bir şekilde evet ya da hayır demek zorunda mısınız? Bence değilsiniz. Bence bir dakika ya, benim bunu biraz düşünmem lazım. Bunu akşam yemeğinden sonra konuşabilir miyiz? Biliyorum beklemek senin için biraz zor olacak ama benim de birazcık düşünmem lazım. Hızlı bir şey söyleyip yanlış bir şey yapmak istemiyorum gibi bir erteleme içerisine girilebilir. Böylece siz hemen ayaküstü hayır, üf, tamam iyi, aman üf, evet tamam oldu, tamam bu seferlik de yap gibi bir pozisyona girmemiş olursunuz. Hem tutarlı olma haliniz hem de güvenilir olma haliniz tehlikeye girmez. Hem de o anda sıkışmış olmadan rahat rahat şöyle bir düşünerek, kafanızı toplayarak en doğru olan şeyi kararlaştırabilirsiniz. Tabii bir de her şeyin evet ya da hayırdan ibaret olmadığını yeniden hatırlatmış olayım. Her şeyin bir orta yolu, bir orta noktası vardır. Bu orta noktaları ailenin içerisinde gördükçe çocuk esneklik de kazanır. Karşıdakine hı hı, evet tabii ki fedakarlık, alın ne alacaksanız, buyurun efendim zaten sizindir açık büfe gibi bir halden ya da hayır gibi daha sert, katı ve korunaklı bir halden ya da sadece istekleri doğrultusunda yürüyen bir halden uzaklaşıp çocuk da uyumlanmayı, kendi sınırlarını koruyarak grubun içerisine katılmayı deneyimleyebilir. Grubun içerisinde daha rahat kendisini ifade eder, kendisini tanıma fırsatı bulur, diğerlerinin aynasından kendisini görme fırsatı bulur. Neyi alıp neyi almayacağına da karar verebilir, bunu da değerlendirebilir. Kendisini zenginleştirebilir, geliştirebilir. Aileye düşen bir başka görev de çocuğa kulak vermek. Çocuğun içsel ihtiyaçlarına yönelmek ve eğilmek. Yani çocuğu anlamaya çalışmak. Nelere hep evet diyor? Nelere hep hayır diyor? Elbette ki evet dediği ya da hayır dediği şeyler arasında bir bağlantı söz konusudur. Bu da çocuğun içsel ihtiyacını gösterir. Aynı kişilere mi acaba hep hayır diyemiyor ya da hep evet diyor, hep kendinden veriyor, hep fedakarlık gösteriyor? Buna bir bakmak lazım. Hep aynı kişilerse bu kişilerin tutumu ve tavrı ne? Bu kişiler acaba çocuğa çevresindeki kimi çağrıştırıyor olabilir? Bu kişiler baskıcı, tehditkar olan kişiler mi yoksa aşırı fedakar olan kişiler mi? Çocuk burada boyun mu eğiyor yoksa kırmamak için mi davranıyor ya da arkadaşlık kurma becerileri düşükte acaba onun için nasıl olsa onlar beni grubun içerisine alıyorlar diye mi düşünüyor? Bunları değerlendirerek çocuğun neden hayır diyemediğine, hakkını savunamadığına dair önemli ipuçları edinebiliriz. O zaman sizi Sınır koyma ve çocukta özgüven ailenin rolü videolarına da bekliyorum. Bu arada yeni abonelerimiz var. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyorum. İzleyen, dinleyen, beğenilerini esirgemeyen, sevdiklerine gönderen herkese selam gönderiyorum. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.